Milyonlarca emeklinin merakla beklediği emekli maaşı zammı dün açıklanan TÜİK verilerinin ardından netlik kazandı. Enflasyon farkının açıklanmasıyla S S K, dört A, dört B, dört C, Bağkur, Emekli Sandığı için emekli zammı belirlenirken iki bin yirmi dört emekli zammı ve yeni emekli maaşına ilişkin birçok soru merak edilir oldu. Zamlı emekli maaşları ne zaman hangi tarihte yatacak? Detaylar haberde. iki bin yirmi dört emekli maaş zammı, Aralık ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından resmiyet kazandı. Milyonlarca emekli, asgari ücrete yapılan yüzde kırk dokuzluk zammın ardından iki bin yirmi dört emekli zammının miktarını ve yeni emekli maaşlarını öğrenmek için bekleyişe geçmişti. TÜİK tarafından açıklanan altı aylık enflasyon verileri doğrultusunda S S K, dört A, dört B, dört C, Bağkur ve Emekli Sandığı için iki bin yirmi dört emekli zammı belirlendi. iki bin yirmi dört Ocak ayından itibaren geçerli olacak emekli zammı yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında zam yapılacak. S S K, dört A, dört B, dört C, Bağkur ve Emekli Sandığı emekli zammının açıklanmasının ardından, milyonlarca vatandaş kendi emekli maaşlarını bireysel olarak hesaplamaya başladı. iki bin yirmi dört emekli zammı sonrasında oluşan yeni emekli maaş tablosu da netleşirken, vatandaşlar şimdi, zamlı emekli maaşları ne zaman ve hangi tarihte yatacak sorusunu sormaya başladı. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, dün memur ve emeklilerin maaş zammını belirleyecek enflasyon rakamlarını duyurdu. TÜİK tarafından paylaşılan verilere göre, Aralık ayında enflasyon yüzde iki virgül doksan üç olarak gerçekleşirken, son altı aylık enflasyon yüzde otuz yedi virgül elli yedi olarak kaydedildi. iki bin yirmi üç yılı enflasyonu ise yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi seviyesinde gerçekleşti. Bu verilerin ardından iki bin yirmi dört emekli zammı da belli oldu ve yeni yılda emekli maaşlarına yüzde otuz yedi virgül altmış altı oranında zam yapıldı. Emekli maaşı artışının detayları ise meclis tarafından yapılacak düzenlemelere bağlı. Kök maaş zammı, en düşük emekli maaşı ve refah payı düzenlemeleri gibi olasılıklar ön plana çıkarken, bu düzenlemeler için meclisin devreye girmesi gerekiyor. Ancak, meclisin on altı Ocak tarihine kadar tatilde olması nedeniyle bu düzenlemelerin ne zaman hayata geçirileceği belirsizliğini koruyor. Zamlı emekli maaşlarının ne zaman yatırılacağı ise önemli bir soru haline geldi. Meclis kapalı olsa da milyonlarca emeklinin aylıklarını alabilmesi için acil bir toplantı yapması bekleniyor. Çünkü S S K emeklileri ayın on yedisi ile yirmi altısı, Bağkurlular her ayın yirmi beşi ile yirmi sekizi arasında emekli maaşlarını alıyor. Memur emeklileri ise maaşlarını her ayın biri ila beşi arasında alıyorlar. Bu nedenle, meclisin en geç on altı Ocak'ta düzenlemeyi uygulamaya sokması gerekiyor ki ilk ödemeler on yedi Ocak'ta gerçekleşebilsin.